Az adam kaldı. 1, 2, ahu ahu.
Bunların ailə fotosuna bir bax.
Var 1, 2, 3, 4, 5 adam kaldı sadece.
Mənim də yerim silinib görsən ki.
Aa, dostlar, dostlar tez göstermeliyim. Ben burada adamın ailesi var.
Bakın Buna bax.
Ne? Ne bak? Aa, patladı! Patlattı mısın şerefsiz?
Elə deyil, ondan qaçacaq şimdi.
Ay da.
Buna bax hələ. Hələ buna bax.
Manyak mı?
Ha, qışqırma. Buna bax hələ. Adamların qulaqları sarı olur.
Aa, taş attı bir de. Oha! Çok sattı, çok sattı.
Bax, belə divanda oturarsan sən 1 milyon dolar var.
Ne?
Belə divanda oturarsan.
Aa, da sessiz olun! Ay, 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 canım neyse ki altı dersin. Altı, altı desin var. Oh! Allah bombalar! Bana! Ay! Ay! Aa, bombaları alan kişi. Adam atacak. Ya. Aa, tikana gel, tikana gel. Aa! Aa! Ay gel kaç kaç kaç.
Buna bax. Buna bax.
Al al sen sohbet şu an sen benimle göster. Oh! Eyvah. Ay! Aa! Ölüyorum.
Ölme.
Ay! Ay!
Öləcəksən. Artıq onun şansın yoxdur, amma öləcək.
Vay vay ölmedim çünkü.
Öləcəksən en sonunda.
Niye bomba gelmiyor? Ada 3 kişi kaldı. 3-4 kişi kaldı. Bomba.
Əlində soğandı bax, bəbək elində.
Ayda. Aa, çok az canım kaldı. Götürün lan. Oh! Bayağın canı çok azdı. Aman sonunda. Ay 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 ay. Tikanlar gelin, tikanlar gelin. Aa dostlar çok az canım var görürsün say.
Buna bax, buna bax.
Al sessiz ol.
Sən
Öl artık öl öl öl. Ay. Ay. Tamam ölmek istemem. Lan kaç çıkamıyorum. Allah oh, oğlum hay hayvan. Hayvan mısın? Hmm. Aa, yakınlaşın. Yakınlaşın. Ayda. Ölmedim. Ölmedim oğlum. Haydi.
Öldü.
Yok.
Öləcəksən.
Ölmedim. Ölmedim ama çok canım var dostlar. Bittim, bittim, bittim. Ama çok canım var adamın. İki kişi kaldı sadece.
Biri de öldü.
Yo değil mi? Bakon var burada ben kimi. Ay!
Aa! Kışkırma.
Ayda! Hayır! Hayır! Ay! Ay! Öldüm.
Gizli yer buldum.
Ronaldo, Ronaldo öldür onu. Ronaldo!
Ronaldo öldüreceğim.
<laughs> Ronaldo.
Sen ölmüşsən.
Ha.
Aa, adı Ronaldo adam.
Dostlar öldüm ya.
Dostlar, adı Ronaldo deyə bu elə belə Ronaldo demir.
At. Attı. Ay daha bir öldüremedi. Bu çok güçlüydü. Allah.
Severely disappointed when I defeat you. <laughs> This is a cakewalk for me.
Hadi lobiye dön də sən gözləyirəm.
Adam öldürsün bir. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Messi, Ronaldo. Ne ala yemez. Ronaldo öldürürsen dayan, dayan. Oo, bombalar, bombalar, bombalar. Oo, dostlar.
Nə qədər canı qaldı?
Bilmiyorum ki. O bombalar.
Öldü. Ölmədi.
Al, al da bombayı Ronaldo.
Sənə.
Öldürmesin içinde. At. At. Yes. Öldürdü. Öldürdü. Öldürdü.
Öldürdü.
Öldürdü. Aha.
Öldür. Deyir ki, diyor bilmədi yoxsa Queen.
Ölmedi. Eğlence.
Let's see of me.
Olsa video 15 saniye uzun olmamalı. İndi çekik biraz.
Hayır. Bir tur daha da oynayaq sonra.
Beğeni. Ne oldu?
Dakika. Gösterecek.
Aha. Aa bitti.
Aa.
Oo çok qəşəng dostlar. Oy ikinci bölüm bence gelmelidir bunun.
Evet.
Of, of, of. Qəşəng oyun idi bence.
Arkadaşlar bir de ben zorladım oyuna girmesine.
<laughs> Aa hardasın gel video bitirişimizi eləyək.
Tamam. Burada dans edelim arkadaşlar.
Hə, dans etmək üçün ifadələr.
Gelin. Gel bakalım.
Gözdə ifadələrdə dans etmək şeyim var. Neyse. Sağ olun, hərəkət edin.
Gel buna eləyək. Buna bak buna.
Sağ olun dostlar.
Gel burada eləyək. Burada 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 burada.
Hə.
Benim yanımda elə.
Gəl gözdə. Aa video bitmi. Video uzun olmazdı. Dur. Hə.
Gel İndi değil, indi değil. Gel gel.
Hə, dur, belə yaxşı.
Sağ ol işarəti bir deyil.
Sağ ol. Ay.
Yox, o değil, sağ ol işarəti.
Hə, sağ olun dostlar, sağ olun. Bay bay, bay bay, bay bay. Çox sağ olun, bay bay, sağ olun.
Bye bye.